Sizce bu güzel mi? Sizce bu güzel mi? Yoksa bu mu güzel? Bence bu güzel. Hayır, hayır. Bu güzel. Hayır, hayır, hayır. Bu güzel. Hayır, bu güzel. Bu. Bu, bu da güzel. Hangisi güzel? Bu güzel bence. Bu, bu. Bu güzel. Bence bu güzel. Başkası güzel olamaz ki. Bu güzel. En güzeli bence bu. Hayır, hayır. En güzeli bu. Çok güzel. Bayılmışım. Çok güzel. Çok fazla değişik. Çok fazla güzel. Bu bu çiçekli bir ağaçta duran bir şey. Bir kuş yani, <laughs> şey değil. Neyse, bitti. Bay bay.